Başkanım, buyurun.
Evet, değerli arkadaşlar, öncelikle şunu ifade etmek isterim ki bugün bu basın açıklamasını Vadili köyünde yapma ihtiyacı duyduk. Vadili benim köyümdür. Bu bölgede de hayvancılarımızın çoğu da bu bölgededir. Bir yandan da özellikle şunu ifade edeyim. Herkesin de, basının da burada hayvancının ne kadar soğuk bir ortamda üretim yaptığını ve neler çektiğini de görmesini de ben bir şekilde bunu da görmelerinden dolayı burada yapma ihtiyacı duyduk. Ben yaklaşık 20 yıldır birlik başkanıyım. Arkamda yönetim kurulunda olan arkadaşlarımla birlikte birçoğu 20 yıldır benimle beraber ve onlar da bu sektöre çok hizmet vermiş kişilerdir. Biraz ileride de benim küçükbaş hayvan çiftliğim vardır. Orada yapmak ihtiyacı duymadım çünkü orası dibelik açık. Biraz yüksektir. Daha da soğukta kalacaktık. O yüzden burada başka bir hayvancı arkadaşımın çiftliğinde bu basın açıklamasını yapıyorum. Şunu ifade edeyim. Tabii ki biz 20 yıldır çok mücadele ettik. 20 yıldır bu sektörde gerek eylemlerle, gerek mücadeleyle, gerekse bu sektörün sıkıntılarını hep dile getirerek sektörü bir yerlere getirdik. 2005 yılında birlik başkanı olduğum dönemde ülkede hayvancılık diye bir sektör yoktu. Çok ciddi, ciddi anlamda büyükbaş hayvancılık ağaç altında bağlıydı. Küçükbaş hayvancılık çok daha yaygındı ama onlar da sıkıntı içerisindeydiler. Ve biz 2005'ten beri 20 yıldır bu sektörün gelişmesi için, ilerlemesi için çok mücadele ettik, çok emek verdik. Ailemizden özveri gösterdik, sağlığımızdan özveri gösterdik ve işimizi gücümüzü bıraktık ve bu sektör için emek vermeye devam ettik. Ve bu noktada biliyorsunuz 22 Mart tarihinde bir genel kurulumuz vardır. Altı dönem genel kurula katıldım. Hiçbir dönem %85'in altında oy almadım. Son dönem rakip yoktu ama ondan önceki beş dönem %85'in altında oy almadım. Yarın sabah genel kurula girsem yine %85-90 altında oy almam. Burada da iddialıyım. Ben ne olduğumu biliyorum. Ama ne yazık ki son günlerde yaşanan olaylar ve özellikle Son 5-6 aydır, hatta son bir yıldır yaşanan olaylar artık bizim bazı şeyleri doğru şekilde ortaya koymamızın ihtiyacını ortaya koyduk. Ve biz şunu ifade ediyorum ki son bir yılda her türlü olayı yaşadık, her türlü kavgayı verdik. Özellikle Mayıs ayındaki eylemden sonra çok daha ciddi sıkıntılar yaşadık birlik içerisinde. Ciddi kavgalar verdik. Ciddi anlamda tartışmalar oldu. Ve bunu yaratan tabii ki bir şekilde yıllardır ortaya koyduğumuz gibi, günlerdir ortaya koyduğumuz gibi Sayın Tarım Bakanı Hüseyin Çavuş Kelle. Ve bu özellikle hayvancıyı susturmak, birliği sessiz bırakmak, birliğin gücünü azaltmak ve birliği daha kötü duruma götürmek için yapmadığı kalmadı. Ve bunları yaparken her yaptığımız görüşmede, her olayda, birliğe geldiği her noktada, kendisinin de birliğe geldiği dönemde bile gördük ki çok çelişkili konuşmalar, çok çelişkili açıklamalar ve çok çelişkili davranışları izledik. Bütün plan, bütün program birliği kapatmak, birliği sessiz bırakmak, birliğin tabelasını indirmek ve birlikte kendisini alkışlayacak ve kendisini her daim yanında olacak, sessiz bırakacak kişileri yaratmaktır. Ben bir açıklama yaptım. 2022 yılı genel kurulunda bir açıklama yaptım. Ve bu genel kuruldaki yaptığım açıklamanın da altında kaldım. Ve bunun için bu yaptığım açıklama neydi? Bu benim son genel kurulumdur diye bir açıklama yapmıştım. Ve günlerdir hiçbir resmi açıklama yapmama rağmen, adayım veya değilim açıklamasını yapmamama rağmen herkes korku sardı. Herkesi bir korku sardı. Aman Naimoğulları aday olmasın. Aman Naimoğulları nasıl engelledik de aday olmaz korkusu sardı. Ve bu korkudan dolayı da bir anda hiçbir açıklama yapmama rağmen sosyal medyada veya resmi olarak veya basın önünde herkes kendi açısından yok Naimoğulları söz verdi aday olmayacak, yok Naimoğulları koltuğa bağlandı, koltuktan kalkmak istemez, yok Naimoğulları sözünün arkasında durmaz gibi konuşmalar geçmeye başladı. Ben hiçbir zaman sözümün arkasından durmamazlık etmedim. Her daim de mutlak suretle verdiğim sözleri tuttum. Koltuk da benim için önemli değildir. Hiçbir zaman da önemli olmadı. Ben her daim hayvancının yanında oldum, köylerde oldum. 34 yıllık veteriner hekim olarak ve 20 yıllık birlik başkanı olarak Birlikte bile gidip oturmayı hiçbir zaman istemedim. Koltuk derdinde olmadım. Hayal peşinde de olmadım. Ve hiçbir zaman da birliği kullanarak belli bir şeyler yapmayı da düşünmedim. Hiçbir amacım da olmadı. Ben her daim her yerde hayvancıyı savunurum. Bundan sonraki süreçte de ölene kadar, ta ki gücüm yeter, her ortamda, her şekilde hayvancıyı savunmaya devam edeceğim. Zannetmesinler ki Naimoğlu sessiz bırakarak veya birliği sessiz bırakarak bir şeyler başaracaklardır. Böyle bir şey olamaz. Naimoğlu asla susmaz. Her dönem arkadaşlarıyla birlikte gereken yerde gereken tepkiyi koymaya da devam eder. O yüzden hiç kimse kendi koltuğunu kurtarmak için Sayın Kelle gibi sırf kendi koltuğunu kurtarsın diye, sırf o koltukta otursun diye yapmadık işleri yapmaya devam ediyor. Vazgeçsin. Üreticiyle barışık olsun. Üreticiyle barışık olmazsa günün sonunda o koltuk hiç kimsenin babasının malı değil. Nasıl ki Hayvancılar Birliği koltuğu benim babamın malı değildir. Hayvancı isterse ben bu yola devam ederim. Hayvancı istemezse ben işime bakarım ama mücadelemi de vermeye devam ederim. Tam 20 yıldır hayvancı beni bırakmadı. Ben hayvancıyı bırakmadım. Ölene kadar da bırakmayacağım. Biz aileyiz. Biz öyle bir bağlarla bağlanmışız ki hayvancıyla artık bizim aramızda hiçbir şekilde bir ayrılık söz konusu değildir. Ama ne yazık ki benim genel sekreterim aday olacağını açıkladı ve geçen günde tabii ki herkes aday olabilir. Bu birlik başkanına da yönetim kuruluna da aday olabilir. Ama 365 gün kellenin yanından kaçmayacaksınız. Ondan sonra diyeceksiniz ki ben kardeşimdir diyeceksiniz kelle. Ben de kendisine diyeceğim ki sen o zaman kellenin adayısın diye söylediğim zaman kalkacak ayağa ve beni yumruklamaya kalkacak. Ve arkadaşlarım orada olmasa ve beni o duruma kadar, yumruklama durumuna kadar getirecek. Ben bunları hiçbir şekilde söylemek dahi istemiyordum buradan ve bu benim gururuma dokundu. Ben hiç kimse hiçbir şekilde hakkımı helal etmem ve yıllardır yanında taşıdığım bir arkadaşım bana bunu yapmaması gerekirdi. Bunu zaten benim söylememe gerek yok, herkes biliyor bu durumu. Ben niye söyleyeyim ki? O yüzden şunu ifade ediyorum. Benim hiç kimseyle kavgam yoktur. Ama bu yapılan hareket doğru bir hareket değildir. Adaysan adaysın ya. Bunun bir sonucu yoktur. O yüzden Ben şunu ifade ediyorum. 2022 yılındaki yapmış olduğum açıklamanın halen de arkasındayım. O yüzden 22 Mart'taki genel kurulda aday olmayı düşünmüyorum. Bunu da buradan söylüyorum. Tabii ki bundan sonraki süreci hayvancı karar verecek. Ben şu anda bunu buradan hayvancının yanından ortaya koymak istedim. Aday olmayı düşünmüyorum ve hiçbir bir şekilde de her zaman da hayvancının yanında olmaya devam edeceğim. Bunun için arkadaşlar, bunun yanında şunu da ifade edeyim ki biz burada yönetim kurulundaki arkadaşlarım bir kısmı buradadır. 9-10 tanesi yolda gelenler de vardır. Onlar da kendi tercihlerini kendileri yapacaktır. Aday olacaklar mı, olmayacaklar mı, ne düşünürler? Onlar da kendi tercihlerini yapacaklardır ama onlar da bugüne kadar vermiş olduğu mücadeleyin hiçbir şekilde bırakmazlar. Mücadele etmeye de devam edeceklerdir her daim. Çünkü onların da belli bir kitleleri vardır, arkadaşları vardır, dostları vardır. O yüzden benim burada ifade etmeye çalıştığım şudur. Gençlere çağrı yapıyorum. Genç üreticilere çağrı yapıyorum. Gelin birliğinize sahip çıkın. Gelin birliğin yönetimine, gelin birliğin başkanlığına, gelin birliğin organlarına sahip çıkın. Aday olun ve bu noktada bu birliği sahipsiz bırakmayın. Başkalarına yem kapısı olarak bırakmayın. Asla ve asla birliğin sessiz kalmasına ve mücadelenin yok olmasına izin vermeyiniz. Ben sonuna kadar sizlerin yanındayım. Ölene kadar sizlerin yanındayım. O yüzden benim çağrım buradan budur ve bundan sonraki süreci hayvancı kendisi belirleyip biz de bunları izleyeceğiz. Herkesin yolu açık olsun. Benim buradan söyleyeceklerim bunlardır. Benim arkadaşlarım da bunun için bir şey söyleyecekse onlar da kendilerince aday olacak olanlar var, olmayacak olanlar vardır. Söylemek isterlerse söylesinler. Durum bu noktadadır arkadaşlar. Teşekkür ederim.
Sayın Başkan, benim iki sorum. Birileri sizin aranızı bozmaya mı uğraştı efendim?
Şimdi tabii ki ben 2022 yılında şunu ifade ettim. Aday olmayacağımı ifade ettikten sonra ben tabii ki herkes aday olabilir. Bu serbesttir. Ben hiçbir dönemde hiçbir şekilde kendisiyle bir şeyim olmadı, kavgam olmadı. Yalnız geçen günkü tartışma oldu. O da tartışma da şudur. Ben defalarca uyardım kendisine. Kendisine dedim ki yani senin yerin birliktir. Senin yerin Hüseyin Çavuşkelli'nin yanı değildir diye söyledim ben kendisine. O tabii ki buna karşı çıktı. Benim kardeşimdir dedi.
Kardeşimdir dedi ve arkadaşımdır dedi, kardeşimdir dedi ve ondan sonraki olay işte demin de izah ettim. Tabii ki ilişkileri iyi olabilir, kardeşi olabilir. Ben buna bir şikayetim yoktur. Bundan sonraki süreçte de ben hiç kimseyle kavga edecek durumda yoktur. Hiç kimseyle bir küskünlüğüm de yoktur. Buraya gelmeyen 2-3 tane arkadaşım vardır. Zannetmesinler ki onlara bir küskünlüğüm vardır. Asla olamaz. Hiçbir hayvancıyla bugüne kadar tartışmadım, kavga etmedim ve her zaman da onları kucaklamaya çalıştım. Ama gelinen noktada bana yapılan geçen gün ben bunu hazmetmem. Bunu zaten herkes biliyor, herkes de duyuyordur. O yüzden ben buradan sonraki olayda şunu ifade ediyorum. 22 Mart'taki genel kurulda aday olmayı düşünmüyorum. Buna da hayvancı karar verecek daha sonraki süreçte. Bunu söylemek için de burada sizlere de getirdim. Hem göresiniz ne soğuk şartlarda biz bu işleri yapıyoruz. Hem de arkadaşlarımla birlikte süreci ortaya koymaya çalıştık. Ve süreç şu anda başlıyor, seçim süreci. Ve herkesin de birliğine sahip çıkması için de bunu ortaya koydum. Biz 20 yıl çok acı çektik, çok ızdırap çektik, çok mücadele verdik, çok zorluklar içerisinde olduk. Ve o birliği bu hallere getirmek için anamız ağladı, affedersiniz. Yollarda çok eylemler yaptık, siz de bizimle beraber oldunuz. Biliyorsunuz bu eylemlerde. O yüzden bundan sonraki sürecin de böyle olmasını diliyorum. Ve o yüzden herkesin birliğine sahip çıkmasını temenni ediyorum.
Sayın Başkan, bir şey söyleyeceğim. Şimdi bu basın açıklamasından sonra hayvancı arkadaşlarınız sizi ararsa, Naimoğlu sen ne yapıyorsun, ne demek aday olmuyorum diyorsun. Aday olacaksın derse ne yapacaksınız? Ya sizi zorlarlarsa ne yapacaksınız?
Şimdi onu daha sonraki süreçte değerlendireceğiz. Kenan Bey, şimdi ben buradan bir şey söyleyemem. Hayvancının ne yapacağını, ne şekilde karar alacağını veya nasıl tavır koyacağını göreceğiz. Eğer hayvancı ısrarla bunu yapmaya çalışırsa ve ısrarla bizi bu göreve davet ederse onu da değerlendireceğiz.
Değerlendireceğiz. Peki efendim, teşekkür ederiz başkanım. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.